Anlatalım lütfen.
Şimdi yakın partner şiddetine hayır.
Evet.
25 Kasım'la 10 Aralık arasında Birleşmiş Milletler'in tüm dünya çapında aslında bu söylem gerçekleşiyor. İngilizce bir başlık kullanılıyor. She said no. Yani kadın hayır dedi.
Hayır diyor. Evet.
Kadın hayır dediğinde hayır hayırdır. Şimdi bunu sürekli biz konuşuruz. Erkekler der ki kadın hayır dediği zaman aslında evet demektir. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Kadın hayır dediğinde kocası da olsa, sevgilisi de olsa, babası da olsa bu hayır demektir. Ve özellikle şöyle veriliyor, yakın partner şiddetine hayır.
Evet.
Bakın yakın, yani bu biliyorsun özellikle Türkiye'de yapılan araştırmalar sonucunda sevgili izleyicilerimize de söyleyelim. Kadına şiddet konusunda her zaman en yüksek oranda en yakından geliyor şiddet. O yüzden yakın partner şiddetine hayır.
Maalesef.
Bu baba olabiliyor, abi olabiliyor, kardeş olabiliyor.
Evet.
Maalesef ki çok sıklıkla eş oluyor veyahut da eski eş oluyor.
Aile içi şiddet. Efendim, aile içi şiddet ve aile içi taciz Türkiye'nin ne yazık ki çok uzun süre halının altına attığı konulardır. Yıllarca kadın programları yaptım. Bu aile içi şiddet ve taciz konusunda kadına yumruğu yiyince efendim ben kapıya çarptım diyorlar. Neyse, kadınlarımız biraz bilinçlendi. Bir şeyi verelim mi Okan? Bugün bu olayla bir girmemiz lazım. Hem kadınlar hem erkekler olarak dikkatinizi çekmek istiyoruz. Zaten hükümet de dikkatini çekmek için neler yaptığını biraz sonra size anlatacağız. Bakın efendim, 2022 yılında en çok kadın katledilen 10 şehir. Yani bunları ben şöyle diyorum, kimse alınmasın, gücenmesin. 10 şehir yerine 10 utanan şehir demesi lazımdı. Tabii ki nüfus açısından baktığınızda İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya, Adana, Şırnak, Mersin, Konya, Kocaeli ve Bursa'yla gidiyor. Evet.
Şimdi 2021, 2022 11 Kasım dahil, yani çok yakın bir sürede dahil katledilen kadınların sayısı.
Evet.
Bakın bu rakamlar öyle rakamlar ki 2021 yılı toplamında 348. 2022 yılı Kasım ayına, yani bu seneyi biz bitirmeden daha 327.
Aylık bunlar, yanlış anlamayın hanımefendiler, beyefendiler.
Tabii tabii.
Bunlar aylık rakamlar, yıllık değil. Bunları yıllıkla çarptığınız zaman yılda 3000'den fazla kadın oluyor değil mi Pınar? Korkunç bir rakam.
Şimdi bu 2021 yılı toplam sayısı bunlar, fakat bu tarafa geçtiğimizde aylara göre dağılımı inanılmaz.
Şuradaki evet öyle. Evet. Evet şu. Evet. İnanılmaz.
Neredeyse her gün iki kadın gibi yaklaşık bir katliam var sevgili seyirciler.
Evet. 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 Evet, bu da bildiklerimiz, yani yansıyan, polise yansıyanlar aynen.
Sadece aynen öyle. Bazısı da konuştuğumuz gibi intihar diye üstü kapatılıyor. İşte ne bileyim camdan düştü diyor, kaza geçirdi deniliyor.
Camdan düştü, pencereden atladı. Evet, bir sürü. Evet, evet.
Her türlü şey var ama sadece üstlere bakın sevgili seyirciler.
Evet.
22 ile başlamış 35, 33, arada 20'ler var, 36, 37, 38. Ekim kaç?
39.
Al.
Efendim inanılır gibi değil. Gerçekten utanç duymalıyız. Diyeceksiniz ki dünyada da var. Dünya bizi bu konuda ilgilendirmiyor. Önemli olan bizim ülkemizde nasıl bir şeydir.
Bizim ülkemizi ilgilendiriyor.
Bu hakikaten katliama dönen bir olaya dönüştü. Ve bunların ne yapılması lazım derken hemen konuya tekrar girelim. Bakın artık hükümet de ne yapacağını şaşırdı. Bunu gerçekten söylüyorum. Bir sürü önlemler aldı aldı ama bu sayı bir türlü düşmüyor. En sonunda efendim kadına şiddeti erkeğe anlatıyorlar diye Hürriyet Gazetesi'nde bir manşet var.
Zaten en yapılması gereken o.
Bakın Üst Çavuş Akbal, kadın subay ve astsubaylar olarak sahadayız. Ailenin, çocukların, kadınların önemini anlatıyoruz diyor. Ve teğmenimiz Altınok'ta eğitimlerde şiddet kavramının kadın, erkek, çocuk gibi sınıflandırmadan insan hakları ihlal olduğunu anlatıyoruz diyor. Bu iki üniformalı kadınımız, evet şahane kadınlar Türkiye'yi dolaşacaklar ve erkeklere kadına şiddeti yapmayın, cezası budur ya da ne yapılmaması gerekiyorsa onu söyleyecekler.
Şahane kadın. Bir de buradan çok önemli bir şey var. Şimdi biz ikimiz de anneyiz.
Evet.
Biliyorsunuz ki Türk toplumunda özellikle erkek çocukların anneye bir düşkünlüğü vardır.
Evet var.
Bunu doğru kullanalım.
Evet.
Madem bize düşkünler, bize yapılmasını istemediğimiz hiçbir şeyi evlatlarımızın bir başka kadına uygulamaması için onları daha küçükten eğitelim. Onlara sevgiyi gösterelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kadınlar Günü şey demeyin, işte Kadınlar Günü biraz şey yapıldı, ekonomik anlamda sanki kullanılır. Hayır, öyle düşünmeyin.
Aynen. Değil.
Deyin ki ben senin annenim, Anneler Günü'nde bana küçücük de olsa elinle bir kağıdı bile büküp bir şey yapsan bir hediye yapmayı öğren.
Aynen. Tabii tabii.
Bir değer vermeyi öğretin.
Tabii.
Kadınlar Günü'nde annesinin de etrafındaki öğretmeninin, arkadaşlarının Kadınlar Günü'nü kutlamayı öğretin. Biz bu çocukları sevgiyi aşılarsak onlar da büyüdüklerinde eşlerine sevgiyi gösterecekler. Çünkü görerek anlıyor çocuklar.
Evet, bir de sloganımız vardı kadınlar için bir işaret, onu da yapalım.
Aynen.
Bakın efendim böyle yapıyorsunuz.
Şimdi
Sonra bunu, evet.
hanımefendiler, diyelim ki başınız sıkıştı.
Evet.
Asansördesiniz, biri girdi içeri ve
Ya da caddedesiniz, birisi takip ediyor sizi. Öyle değil mi?
her şey olabiliyor.
Her anda bir tehlikeyle karşı karşıyasınız.
Ama genelde mesela kol kolasınız eşinizle ve şiddet uygulayacak size.
Evet.
Biraz sonra tenhada biliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet.
Yanınızdan biri geçiyor, yapmanız gereken.
Geçiyorum. Bakın bu işareti öğrenin efendim.
Şöyle kıvırıyorsunuz ve elinizi böyle kapatıyorsunuz.
Yavaşça kapatıyorsunuz. Bu benim yardıma ihtiyacım var demektir. Lütfen bunu öğrenin. Bir kez daha yapalım Pınar.
Evet.
Bu çok bilinmeyen bir işaret, bir yardım, bir imdat işareti bu efendim.
Aynen. Sessiz imdat için bunu kullanıyoruz.
Evet, bakın baş parmağınızı yavaşça avucunuzun içine kıvırıyorsunuz.
Kıvırıyorsunuz ve kapatıyorsunuz.
Sonra da bunu böylece yumruk yapıyorsunuz. Bu kadın olarak yardıma ihtiyacı var demektir.
Yani her an şiddet görebilirim diyorsunuz.
Bunun bence yaygınlaştırılması lazım. Kamu spotlarıyla da hakikaten herkesin bilmesi gerekiyor.